Bugün sizlerle hangi Survival Games oynuyoruz? Survival Games'in birinci bölümünde Abrax Abrax Park map'indeyiz. Türk serverında oynuyoruz. Türk Pack'imin adı Ahmet Fatih Akpınar. Ne bu videoda tekim. İleriki ikinci veya üçüncü videolarda e, şey olmaya çalışacağım. Berke veya Görkem'le çekeceğim videolarımı. Şu anda tekim. Hack, asla hack değilim. Yani hacksin falan diyenlere de yani cevabım olsun. Hiç hack kullanmadım ve taş kılıç çok güzel. Burası benim rotamdır. Buradan hep o, bu, ondan bir şey çıkmazsa bundan çıkar. Ondan çıkmazsa bundan çıkar. Benim rota buradan sonra bitiyor. Bundan sonra yok <laughs> arkadaşlar. Çok saçma bir rotam var ama güzel rotam var. Şöyle şu adam bana vurmuş gibi oldu ama şunu keselim. Oh. Yani çok öyle adamları böyle kovalamaya kalkışırlar, kalkışırsanız şey olur. Böyle gelişemezsiniz. Adam da hangi cesarete geliyorsa artık. Ya çok noobluk yaptım. Böyle adam korkutacaksınız yani böyle böyle bir tırsıttıracaksınız adamları, sonradan siz kendiniz yolunuza devam edeceksiniz. Berke yanımda şu anda.
İleriki videolarda vlog çekeceğiz.
Vlog çekebiliriz yani. Şu anda Berke'nin bilgisayarında sıkıntı olduğu için... Aa, şurada chest varmış. Berke'nin bilgisayarında sıkıntı olduğu için şey yapamadı. Çekemedi. Böyle boş itemlerimizi bırakalım. Şurada da boş item. Evet. Çok iyi başladık. Benim rotam orası. Normalde rota demeyelim de yani iki chest var. İkisinden de birinden kılıç çıkıyor ya da balta çıkıyor. İlk başta o chest çok kolay bir chest yani. Severim o rotayı. Şu yiyelim şunu. Ee, abone olmayı, o, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim, ben de anlamadım neden dediğimi. Şöyle gidelim. Burada Aa, demir kılıç yapacağım.
Şöyle şurada da chestler olacak.
Dikkat et lan, tuzağa düşeceğim.
Tuzağa, burada da bu dağlarda da çok tuzak oluyor. Aha adam var arkadaşlar. Gidelim keselim.
Hmm. Oh. Oh, ölecek.
Golden Apple yedim arkadaşlar. Çok futursuzca girdi. Adam neydi acaba? Şöyle dalalım adama tekrardan. Çok kötü girdim adama ya. Aldım arkadaşlar adamı. Çok kolay oldu almamız. Şu pantolonu giyelim. Yolumuza devam edelim.
Oo, yağ çıktı, iyi.
Okumuz var mı? Yok.
Tüy bulabilirsen al.
Şöyle bir flint and steel'i buraya koyalım.
Tüy bulabilirsen al. Ok yaparsın.
Şöyle gidelim. Şöyle şunları koyalım böyle hemen. Oy, okumuz varmış. Nasıl görmedim ben onu anlamadım. Arkadaşlar e, video atma düzeni kuracağım. Günde iki defa video gelebilir ama şöyle ben kazanmayla video atmıyorum arkadaşlar. Böyle deathmatch'e kaldım mı atarım video yani. Deathmatch'e aynı Lehamam gibi benim takip ettiğim en sevdiğim kanallardan biri Rolling Game'le Lehamam'dır. Böyle Lehamam gibi böyle deathmatch'e kalıyorlar falan. Öyle atarım ben, deathmatch'e kaldım mı atarım. Yani benim için sıkıntı olmaz.
Ender Pearl'ü şey yap.
Şurada şey olması gerekir arkadaşlar. Ee, şurada Iron Chest Plate'le Iron Kılıç oluyor bazen. Ama kilitli de oluyor galiba. Hatırladığım kadarıyla. Ha biz gene bir bakalım. Öyle şurada Iron Chest Plate olacak. Bakalım. Aha adam var.
Canını full önce. Ne yapıyorsun oğlum? Adamın üstüne direkt atlayacağım.
Adam orada.
Tamanlara yalan. Atla atla ama atlama ya. Yemeğim full zaten.
Şöyle adam nereye gitti? Ha.
Ne, ne biçim bir tabanlar ya adamsın. Bu arada ile değiliz. Optifine'ımız var.
Ma yemezler.
Hey. Hey. Öldüm.
Allah yanıyoruz. Ha ölme. Of.
<laughs> Beleşten oku indir.
Bir bana gelip clean up yapmasın. Fena söverim. Burası neresi be?
Teşekkürler. Görüşürüz Abrak Fox.
Welcome to Welcome to Abraxmark diyordu.
Görüşürüz Abrak. Hoşça kal.
Canım bir rejenlensin.
Arkada adam mı vardı? Sanki bir yazı gördüm. Yiyecek bir şey yok ki. Demirin kaç tane var?
İki.
Hmm. Güveç kıtlığım var ha. <laughs> Beş tane güveç.
Şu item.
Bak oha diamond.
Uuu hack'e bak, hack'e bak arkadaş, hack'e bak. Üf arkadaşlar bunu atacağım çünkü adam büyük hack'ti. Adam büyük hack'ti.
Ne biçim hızla geldi la o.
Bunu report ederseniz arkadaşlar sevinirim. Bunu atacağım çünkü adam fena hack.
Zırha bak, kılıca bak.
Acayip hack'ti arkadaşlar.